Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş'a özgü Ramazan bayram hazırlıklarını size göstereceğim. Neler yaptık onları göstereceğim. Şimdi burada kuru dolmamız, sarmamız var. Burada kadayıfımız var. Burada ekstra bir yaş pastamız var. Burada Maraş'a özgü bir hoşafımız var. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel oldu. Burada ortada bir çerez tabağımız var. Burada Maraş'a özgü tuzlu çöreklerimiz var. Şöyle göstereyim. Maraş'ta bayramların olmazsa olmazı çörek ve hoşaftır. Şimdi bunu bırakıyoruz. Burada şam tatlımız var. Onları da böyle göstereyim. Burada bayram şekerlerimiz var. Karışık lokumla karışık bayram şekerlerimiz ve limon kolonyamız var bir tane. Bizim bayram hazırlığımız böyleydi. Bayramınız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.